Her hasretin peşinde vahde üç, dört kavgası mı olacak? Yine aynı yerdeyiz. Bak halime arkadaş. Yaşarken ölmüşüm ben. Belki çare var ama la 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 la. Beni nereden bulacak? Do si do si si la si la la la. Bir dakika. Do si do si si la si la la. La fa mi re. Gayemiz yaşamaksa acı çekmek mi lazım? Çaresizlik içinde hep adım adım. Bazen isyan ettimse hakkım değil mi? Bu dünyada gülmek için ölmek mi lazım? Ben yanılmam arkadaş, sen de bizdensin. Bizim gibi meçhule gidenlerdensin. Gidenlerdensin. La do re, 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 la do re, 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 la do re, la re mi mi sol fa sol.
Sakat
La sol fa mi re, la re mi mi la fa sol. Sol re do si la si do la. Re mi fa sol la si do re. Mi mi re mi mi fa re, mi re mi re do, re mi re mi mi fa do, re do re do si, si do si do si do do, do si do si la, la si la si do si la, si la si la sol, es, sol la si do re, do si la sol fa mi fa mi re, re la si si la do diyez, si la sol fa mi re, la la si la do diyez, si la sol fa mi re. Devam. <laughs>